Ardından insan olduğu gibi bu yılda kanserin giderek artan bir sayı.
bir yedi Nisan Kanser Haftası nedeniyle düzenlemiş olduğumuz etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Dünyada gerçekten çok fazla sayıda insanda artık bu hastalık gözükmekte. Bu sadece Türkiye'de yılda yüz yetmiş beş bin insana kanser teşhisi konuyor ne yazık ki. Ve bunların bazıları kolaylıkla tedavi edilebilen kanserler. Hekim olarak, hemşire olarak insanların hayatında fark yarattığımız zaman neler olabileceğini bizler biliyoruz. Bize geldiği zaman insanlar sadece bir muayene yapıp işte boğazı ağrıyormuş, faranjitmiş, sinüzitmiş, basit şeyleri tedavi etmek ya da bunlara biz reçete yazmakla mutlu olmuyoruz. Bunu ben çok iyi biliyorum. Hekimim, biz de sizler gibi düşünüyorum. Bunu yaptığımız zaman biz bir şey elde ettiğimizi düşünmüyoruz. O insanlara evet fayda sağlıyoruz ama esas amacımız bu değil. Bunu çok iyi biliyoruz. Eğer o insanların hayatında bir fark yaratabilirsek, o insanlarda şimdiye kadar olmayan bir noktaya temas edebilirsek biz bundan mutlu oluyoruz. Kanser taramaları da bunlardan bir tanesi. Hastada yaptığınız bir taramada erkenden bir teşhis imkanı sağlarsanız o insanın bundan sonraki yaşamına dair o kadar güzel bir noktaya temas etmiş oluyorsunuz ki o insan bundan sonraki hayatında size o kadar minnet duyacaktır ki hiçbir zaman boğazımı tedavi ettim, bana antibiyotik yazdın diye size çok fazla teşekküre gelen bir hastanız olmayacak. Hekimliği sisteminde hepimiz bunu çok iyi biliyoruz. Esas olan koruyucu hekimliktir. Yani bir insana hasta olmamanın yolunu öğretmektir. Bir insanı hasta olmadan ya da hasta olmamanın nasıl bir şey olduğunu gösterebilmektir. Koruyucu sağlık tedavi, sağlık hizmetleri dediğimizin esas özü budur.
Biraz gelmeniz lazım. Biraz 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 arkaya. Evet.